Görkem, yazılımcıların maaşlarını, hak ettikleri maaşı ödemiyormuş firmalar. Vakit zaman geçtikçe her ne kadar faydaları olsa da yazılımcıların şirketlerine ve dışarıda el alemden daha çok maaş kazanabilecek halde oldukları halde ödemiyorlarmış, vermiyorlarmış. Burada kırmızı firma, var olan çalıştığımız firma, mavi firma başka bize iş verebilecek bir firma. Eğer diyor bu fark açılırsa ayrılın gidin Akme'den diyor.
Aynen. Ya diyagram çok iyi, istersen diyagrama bakarak konuşalım.
Bu diyagramın bu versiyonuna bakalım hadi.
Şimdi ben renkleri bir daha hatırlamam gerekecek. Öteki aşağıda buna bakalım.
O zaman buna bakalım. Peki tamam. Niye iki tane versiyon var burada?
Yani işte genius. Renkler neden değişti? <clears throat> Aşağıda yine böyle yapmış. Parça parça yeşili çiziyor, mavi çiziyor, pembe çiziyor.
Hı.
Yani şöyle diyorlar. Bir şirkette çalışıyorsan Acme Corp demiş. Acme Corp ne oluyor? Yani Big Tech mi demek istiyor? Ya da işte herhangi bir şirket demek istiyor. Diyelim ki çalışıyorsun. 5 sene çalıştın. Yeşil senin şirket için değerin. Başta çok düşük. Ama birkaç sene çalıştıktan sonra şirket için değerin çok yükseliyor. Yani hepimiz biliyoruz yani bu şirketin bütün işlerini öğreniyorsun. Her şeyi kolaylaştırmaya başlıyorsun. Problemleri çözebilecek insan olmaya başlıyorsun. Dokümantasyon yok mesela birçok şirkette. Ama sen, dokümantasyon senin kafanda. Görkem şu kod nasıl çalışıyor? Böyle çalışıyor. Bitti, 10 saniyede problem çözüldü. Ama ben yoksam orada 2 gün birinin kod okuması lazım nasıl çalıştığını anlaması için, değil mi? Yani kala kala şirkette değerin şirket için, o şirket için değerin çok artıyor. Yeşil o. Mavi de senin piyasadaki değerin. Başta işte piyasadaki değerin atıyorum 2000 lira maaşa tekabül ediyor. Ama deneyim kazandın, deneyimlendin. Piyasa için de değerlisin. O şirket için piyasa için olduğundan daha da değerlisin aslında ama piyasa için de değerlisin. Mavi de onu gösteriyor. Ama diyor bununla beraber gitmeyen bir şey var. O da kırmızı. O da şirkette aldığın maaş. Her şirket işte %2, %3 zam yapıyor her sene diyor. Benim o şirkete faydam her sene %2-3'ten çok daha fazla artıyor. Piyasadaki değerim de daha fazla artıyor. Ama neden maaşım artmıyor? Sonunda şirketler hep şu sonuca varıyor. Yani benim maaşımı arttırmıyorlar. İnsanlar gidiyor. Ama şirketler zarar ediyor aslında. Orada bir birikmiş bir şey var. Ondan kaçırmış oluyorlar diyor. Yani ben şirkete çok faydalıyım. Benim yerime daha junior birisi gelecek. Ya da junior olmasa da benden senior olsa bile teknik olarak şirketin işlerini bilmeyen birisi gelecek. O benim kafamdaki bilgi gitti.
Hı hı.
Neden böyle bu işler diye bir varyansın etmiş. Çözüm de sunmamış. Yani sadece hani böyle bir sıkıntı var diyor. Ve yorumlar enteresan bence. O yüzden biraz buna bakalım istedim. Herkes şunu söylemiş yani. Gerçekten böyle demişler. Maaşını arttırmak istiyorsan Başka başka yere geçmen lazım.
Şu %2-5 olayına bir açıklık getirmek isterim. Çünkü Türkiye'den izleyen insanlar ne ikisi ne beşi diyecek.
Hı
Maaşınızın dolar karşılığı falan gibi düşünün herhalde. Çünkü Türkiye'de ister istemez çok yüksek maaş zamları alınıyor. Çünkü enflasyon çok yüksek. Bir de ikinci bir kerterize alınacak nokta, enflasyonun altında mı üstünde mi maaş alıyorsunuz? Genelde enflasyon altı maaş zamları, maaş zammı alıyorsunuz demem lazımdı. Enflasyon altı maaş zamları standart. Dünyanın birçok yerinde öyle. Çünkü enflasyondan daha hızlı zam verirse, hatta böyle işte ekonomistler falan da şeyler diyorlar ya, işte enflasyonu daha da hızlandırıyor.
hı
O yüzden enflasyonun bir tık altında maaş zammı vermeyi öneriyor birçok ekonomik sistemlerde. Tabii çalışana, beyaz yakalıya şey olarak biniyor bu. Hani real time pay cut dedikleri real terms pay cut. Çünkü sen enflasyonu %10 arttı, sana %9,5 zam bile verseler aslında sen para kaybettin olmuş oluyor.
hı hı.
Ama iş değiştirdiğin zaman şu da çok enteresan. Sen çok iyi anlattın bu ev dokümanı. Yeşille, yani şu grafiği yeşille her ikisinin, mavinin ve kırmızının arasındaki baştaki fark var ya.
Hı.
İşte o senin işe alınma premiumun. Yani sen aslında şu kadar faydalısın, 10 liralık faydalısın. Sana ama 15 lira veriyorlar başta. Çünkü bir şey yapıyor aslında firmada. Piyango bileti alıyor seni işe alarak. 15'i veriyor sana. Senin bir süre sonra daha da faydalı olacağını umduğu için. Sen zıplarsan, şirket değiştirirsen genelde faydandan daha yüksek bir yerden giriyorsun yine. Burada görüldüğü gibi. O yüzden şeyi sana daha böyle faydalı hale getiriyor sistem çok saçma bir şekilde.
Evet.
Zıplamayı. Yani sen A şirketinden B'ye, B şirketinden C'ye 2-3 yılda bir değiştirirsen işte 7. 8. zıplamanda çok yüksek para kazanan birisi haline geliyorsun. Herhalde tek dezavantaj da şey, CV'nde çok erken hareket ettiğin görünürse seni işe alanlar almak istemeyebilirler. Bu bir dezavantaj tabii ki.
Aynen.
Bunun dışında ama saf maaş olarak en iyi stratejilerden birisi o herhalde.
Yani gitmek zorundasın. Başka şirkete gitmek zorundasın. Yoksa maaşını artıramıyorsun. Ama yani orada da riskler var. Başka şirkete gittin. Belki çalışma ortamın daha tatsız bir ortam olacak. Sen de bir risk alıyorsun. Ya da senin için işin kolaylaşmış eski şirkette ama yeni şirkette her şeyi baştan öğreneceksin. Ne diyor? Milk the pegetiz. Yani öyle. Sana verdikleri kadar para devam et diyor. Sonra bırak işi diyor. Böyle maalesef.
Şirket şirket yeterince para kazanamadığı zaman senin gözünün yaşına bakmayıp hadi bay bay diyecek sana.
Ee, tabii.
O yüzden şirkete loyal olmak da bir yere kadar, yani anlıyorum.
Şu da var herhalde.
Yani şirketler sana loyal değil ki.
Burada da.
Hani bu eski tip bir aile şirketi olur.
Evet.
Aa, Görkem senelerdir bizde. Evet, son zamanlarda hasta. Evet, son zamanlarda eskisi gibi çalışamıyor ama 20 senedir burada. Biz Görkem'i göndermeyiz. Diyecek mi? Hangi şirket yapacak bunu? Hiç kimse yapmayacak.
Evet.
Yani
Burada söylenmeyen bir strateji daha var insanların uyguladığı. O da şu: A şirketinde çalışıyorsun, maaşın yeterince yüksek değil. B şirketine başvuruyorsun, iş teklifi alıyorsun. Onu kullanarak A'ya gelip bana bak zam yapmazsanız giderim ha çekiyorsun.
ha, bence bu da enteresan bir şey.
O da bir.
Ben bunu yaptım geçmişte ve işe yarıyor. Eski şirkette hani değerin yükseltmek için.
Hı hı.
Ama tadı kaçıyor işin onu yaptığın zaman.
Evet. Adam senin loyalty'nden şüphe etmeye başlıyor anında.
Yani e, Yani eğer olgunsa loyalty'nden şüphe etmiyor ama artık hani ben de öyle olmadı. Eski patronum bana o maaşı verdi. Sıkıntı da olmadı. Geçtik gittik ve çok güzel de çalıştık. Ama işin tadı şöyle kaçıyor. Yani ben artık yeni iş aramaya başladığın zaman kafa olarak onu artık kabulleniyorsun. Tamam, ben başka iş düşünüyorum demiş oluyorsun. Ondan sonra eski iş aynı tadı vermiyor.
Hmm.
Opsiyonlarını görmüş oluyorsun. Yani o mental kafaya girdiğin zaman artık döndüğün zaman aynı kişi olmuyorsun eski işte. Bir süre sonra bence bırakırsın yine gibi geliyor bana.
Hmm. Olabilir. Ama bunu bayağı profesyonel yapanlar oluyor ya.
Yani de ben de profesyonel yaptım sayılır. Sıkıntı olmadı yani, köprüleri yakmadım. O yönetim de çok profesyonel şey yaptı. Ben orada daha birkaç sene durdum ondan sonra.
Ben profesyonel derken biraz aslında pejoratif <laughs> olarak söylemek istemiştim. Yani bunu böyle bir yöntem haline getirip hani B'ye başvuruyor, geliyor zam alıyor.
Ha.
C'ye başvuruyor, geliyor zam alıyor. 2 ay sonra bir daha, 3 ay sonra bir daha.
Hı
Yani onu belli bir şey haline getiriyor. O zaman bu tabii ki şey kopuyordur. Güven kopuyordur. Yani senin gözün dışarıda belli, sen gitmeye çalışıyorsun oluyordur.
hı.
Ya da işte sen sadece parayı önemsiyorsun. Çok ortaya çıkıyordur ama 2-3 kere yapabildiyse dördüncüde de gerçekten teklif aldığı bir yere gider. Yeni bir sayfa açar.
Ya. Ya bir de şurada şöyle bir şey var. <clears throat> Yani pazarlık konseptinin doğasında var. Bir şey için pazarlık yapacaksan her zaman B planının olması lazım. Yani ben şimdi çalıştığım şirkete gidiyorum. 30 bin veriyorlar bana. Diyorum ki bana burada 50 bin veriyorlar. Vermezseniz gideceğim. Blöf yapıyorsan yapma bunu. Gerçekten 50 bin veriyor olmaları lazım sana ve 50 bin oraya gitmeye hazır olman lazım. Yani o, o iş var ama o işin çok kötü olduğunu biliyorsun mesela.
Hı hı.
Gerçekten gitmeye hazır değilsin. O zaman yine blöf yapıyor oluyorsun. Sen 50 bin veriyorlar sana ama gitmeyeceksin aslında. Yine blöf yapıyorsun. Tamam git dediklerinde gidemeyeceksen ya da gidince mutsuz olacaksan yine onu yapma. Çünkü orada bir yani aslında leverage edebileceğim bir şey yok. Gerçekten bir offer'ın olması lazım. Bir kitap var, herkese tavsiye ederim. Biraz böyle bir self-help, yani kendini geliştirme kitabı ama çok iyi bir kitap. Getting to Yes diye. Pazarlık, okudun mu sen onu? Getting to Yes.
Sen önermiştin, okumuştum.
Sevmiş miydin?
Evet, çok iyi kitap. Hatta yani birkaç kez okudum. Şurada olabilir.
Ya bu kitap bunun ya tamamen böyle şeylerin üzerine. Pazarlık nasıl edilir? Negotiation yani ama iki insanın da faydasına olacak şekilde bir sonuç nasıl alırsın? Nasıl kandırırsın karşı tarafı değil. Böyle şeylerden bahsediyor. Bir pazarlık yapıyorsan mutlaka alternatiflerinin belli olması lazım. Daha sen pazarlık tartışmasını yapmadan önce seçenekleri bilmen lazım. E, ve iki kişinin de iki tarafında kazanabileceği sonuçlar nasıl çıkarılır? Küçücük bir kitap, şu kadarcık. Okuması da çok keyifli. Çünkü hep böyle pazarlık senaryoları üzerinden gidiyor.
Örnek üzerinden gidiyor. Evet.
Örnek üzerinden gidiyor. Çok güzel bir kitap.
Şu şeyi anlatıyor. Principled Negotiation diye bir şey kurmuşlar kafalarında. <laughs> Bir hayal.
Hı.
<laughs> O hayali anlatıyor. Ondan sonra da ona örnek veriyor sürekli. Güzel ama ben beğendim. Şey de var hani ne o? Ülkeler seviyesinde negotiation örnekleri var.
Hı.
Şirketler seviyesinde var. Güzel güzel. Evet.
Ve bu kitaptaki bir başka mesaj da hani hep bir pazarlığa giderken bir alternatifin olmasın. İkinci mesajda hep aklıma gelen ve hep kullandığım pazarlığı tek boyutlu olmaktan çıkarmak. Mesela maaş pazarlığı tek boyutlu, doğası öyle değil mi? Maaş maaş yani.
Hı hı, hı hı.
10, 20, 30 böyle gidiyor. Ama şirket diyelim ki 30'da sıkıştı. Sen de 40 istiyorsun. O tek boyuttan çıkabilmek. Mesela ek izin. Yani belki onu çok kolay verebilecek şirket. Benim yıllık iznimi 20 günden 40 güne çıkarın. 30 gün, 30 binin üzerine çıkarmayın maaşımı. Belki şirket için ona evet demek iyi olacak. Ve belki senin için o ekstra 15 gün ekstra alacağım 5000 maaştan daha kıymetli, hayatını daha çok zenginleştirecek. Ya da işte maaş değil ama işte bana 6 ay içinde en azından daha iyi bir title verin. Onu pazarlığa dahil edebilirsin. Yani amaç iki tarafında işinin görüleceği bir anlaşmaya ulaşmak. O şeyde de çok faydalı yani. Tek lineer bir pazarlıktansa farklı birkaç boyutlu bir pazarlığa dönüştürmek de çok faydalı olabiliyor. Bu kitaptan hep hatırladığım ikinci mesaj da o.
Evet. Evet. Güzel kitap. Ben eski bir baskısını bulmuştum. Şu AB Books mu? AB Books mu ne? Oradan aldım. Hard back ve şu gördüğün şeyle kapakla. O da hoşuma gitmişti. Bu eski kitap seviyorum. Oraya bir bağlantı hissediyorum böyle. Daha ilk edition'ını bulamadım da galiba ikinci edition'ıydı. E,
Sen biraz paraya kıymışsın hocam. Ben en ucuz bakıyorum. En ucuz nerede?
5 dolara mı aldım öyle bir şey?
Pocketbook. 5 dolar. Ben de öyle bir şey almış.
Çok çok ucuz aldım.
İyi bulmuş.
Sadece böyle yani birisi, neyse şey karamsar olmak istemem ama birisi terki diyar eyliyor. Onun bütün kitaplarını satıyorlar bir kitapçıya.
Ha.
Abe Books'ta koyuyor onları oradan. Tık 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 alıyorsun yani. O açıdan çok iyi. Eski kitaplar için <laughs> Ölü Books olsa daha doğru olacak.
Ölü Books.
Biz açalım. Ölü Books. Eski kitapların böyle eski baskılarını almak hoşuma gidiyor. Ama bazıları güncelleniyor. O zaman iyi değil tabii de. Bunda çok güncelleme olduğunu sanmıyorum. Bak olmuş. Irak konfliktinden bahsediyormuş. Bu bende yok mesela. 2011 edition'ında varmış.
Ya ben en iyisini yenisini aldım ucuz diye ama bak kâra geçtim.
Vallahi. Ama benimki böyle çok güzel kokuyor. Pis pis. Ölü adam kokusu.
Okey. Yorumlarda ne demişler, onlara da bakalım.
Ben bir sonuç olsa onu beğenirdim ya. Anlattı.
Ha,
Problemi anlattı. Çekip gitti yani.
sonra reklamlar.
Evet. Neyse, hadi yorumlara bakalım.
Burada niye ne satıyorlar diye sormadık. Orada bir şey varmış aslında. Kendi şirketlerinde maaşları standartize etmek için bir formülizasyon geliştiriyorlarmış da ondan bahsediyor biraz aslında üstü kapalı bir şekilde.
Stay tuned for more. İyi anlatsın, onu da dinleriz.
Hı.
Merak ettim.
Yani sonra yapacaklar herhalde. Çok onun detayına girmemiş.
Tamam. Yapıyorlar çünkü yapabiliyorlar demiş. Toxic leadership'ler var demiş.
Ya biri taze kan gelmesi de şirketler için avantajlı. Her zaman birinin gitmesi sadece zarar değil demiş. Doğru bir nokta. O da.
Olabilir. Ama o zaman zaten adam dandik diye gönderseydin.
Bak bu güzel bir gözlem bence. Bir kararın verilmesine ne kadar çok kişi dahil olursa o kararın kurumun aslında yapması gereken şeyden o kadar uzaklaştığını düşünüyorum diyor.
Hı hı.
Yani esas faydasını olacak şeyden daha çok uzaklaşıyor. Nerede çokluk, orada yokluk diyor.
Hı hı. Bu çok insanın karar vermesiyle ilgili bir sürü şeyler var. Hani böyle benzer görüşler doğru ama.
Hı.
Ne diyorlardı? Komitenin tasarladığı ata deve denir. A camel is a horse designed by a committee.
Evet.
Golden Rule nedir? Ben bilmiyorum.
Bu da kim paraya yakınsa o karar verir diyor. Programcılar paraya yakın değil, o yüzden programcılar karar veremez diyor. Yani tamam, bu da doğru bir gözlem olabilir ama burada aslında çok mantıklı değil.
Doğru doğru. Doğru.
Orada senin bir şeyin var yani. Bir pazarlık gibi. Zaten paraya yakın değilsin. Kararı sen vermiyorsun. Ama bir pazarlık yapıyorsun. Hani çok burada konstruktif olduğunu düşünmüyorum onun, o açının.
Ama senin pazarlık yaptığın insan da, yani sen CFO ile aranda çok degree of separation var.
Ha, anladım.
O senin değerini
Senin menajerin de sana para verecek yetkisi yok zaten diyorsun.
evet, o senin değerini gidecek ona ikna edecek.
Hı.
O senin değerini gidecek ona ikna edecek. Arada bir tanesi seni champion etmezse, bir tanesi bu adam çok iyi demezse iş bozulabilir.
Doğru. Yatma saatim geldi.
Şey diyor yani benim menajerim, ben gittiğim zaman şirketin kaybedeceği değer var ya, o bedeli ödeyecek insan aslında benim menajerim pratikte. Onun da o parayı verecek yetkisi yok. Yani bu aslında güzel bir bakış açısıymış, doğru.
Satışçılar, ben iyice bir satışçıyla tanışmıştım. Sen sales işi yapan birisi.
Hı
İlk şunu çözmeye çalışıyorum diyor. Yani böyle bir sürü guideline'lar var biliyorsundur. Bir tanesi şimdi aklıma geldi.
hı hı.
Asıl anlatacağımdan başka. Firmaya girdiğinde şey diyorlar ya, işte o girişteki marble'ın boyutuna bakacaksın falan. Hatırlıyor musun?
Hı.
Biliyor musun onu?
Hayır.
İşte bir binaya giriyorsun. Onlara bir iş satacaksın. Girdiğin yerde ne kadar şaşalı işte bir avize olabilir, bir işte yerde eşsiz bir granit olabilir, bir halı olabilir.
Hı
Onu gördüğün zaman onun büyüklüğünden şeyi anlıyorsun. Ne kadar prestijli bir yerde olduğunu. Öyle bir şey var.
hı hı.
Bir de şunu diyor, bir satışla ilgili çalışan birisi şöyle bir şey dedi. Kontağımın diyor, kararı verecek olan benim satış yaptığım kişinin kaç paraya başkasına sormadan evet diyebileceğini çözmeye çalışıyorum diyor.
Hı hı hı.
Yani 50 binse o zaman şeyi tamam ya yapın onu diyebileceği şey. Çünkü eğer adam 50 binin üstüne çıkıyorsa sen de 52 bin liraya bir şey satıyorsan adama başka birini ikna etmek zorundasın demektir. Onunla çok uğraşmana gerek yok. Ama sen biraz indirim yapıp aynı ürünü satmıyor belki. Elinde 3 tane ürün var. Biri 25, biri 50, biri 75. Adamın kaşesini anlıyor yani şeyini, kapasitesini. Ona göre o ilgili ürünü satmaya çalışıyor. Çünkü onun hemen evet demesi lazım buna. Şeyde de öyle maaş pazarlığı yapıyorsun ama senin konuştuğun HR'cı sana öyle bir şey verebilecek mi? Yoksa seni götürüp CTO ile CFO ile görüştürmek zorunda mı?
Hı.
Eğer öyleyse başka bir stratejiyle yaklaşman lazım. Böyleyse başka bir stratejiyle yaklaşman lazım. Çok pis işler ya.
Hı. 3 yıllık makarnayı pişirip pişirip çıkartmayın diyor.
Bu 3 yıllık olması güzel haber olabilir. Hani stay tuned demişti ya, belki onu yazmıştır.
Hı.
Bir şey yapalım. Fikri takip yapıp onu da bulalım haftaya. Eğer enteresansa. Evet. Ben 15 yıldır aynı yerde çalışan bir akademisyen olarak çok biliyormuş gibi ahkam kestim. Ama nedense ilgimi çekiyor bu. Arkadaşlardan bu tarz şeyleri dinlemeyi seviyorum.
Ama akademi için de geçerli. Yani. E,
Yok ama benim için geçerli değil. Çünkü ben geldim ve çok mutluyum olduğum yerde. Daha çok maaş alabilirim belki. Yani öyle bir seçenekler arada çıkmıyor değil karşıma. Ama dediğin gibi tek şeyle değil. Tek aksta çalışmıyor bu iş.
hı hı.
O yüzden çok hareket etme şeyim olmadı. Gerçekten ciddi olarak öyle bir düşüncem olmadı.
Yine de ahkam keserim ama sorun değil, ben konuşurum.
Evet. Kapanışımızı nasıl? Yeni kapanışımızı yapacak mısın?
Kapanış yapmadan önce şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Buyur.
Bu konu gerçekten sen benden daha tecrübelisin ama ikimizin de çok tecrübeli olduğu bir konu değil.
Estağfurullah.
Yorumlarda bize neleri kaçırdık, neleri düşünmedik diye söyleyecek olanlar olursa dinleriz, enteresan olur. Onu davet etmek isterim.
Ya ilginç ilginç hikayeleri okumak güzel oluyor.
Değil mi? Anekdotlar falan da çok iyi olur. Bu önemli çağrıyı yaptıktan sonra senin saçma kapanışını yapmak üzere sana bırakıyorum sahneyi.
Saçma değil. Ne kadar şık bir kapanış ya. Hafif programming, hafif programming bitiyor.
Özür diliyorum herkesten.